Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftada bir altcoin videosu paylaşıyorum biliyorsunuz. Bir hafta boyunca yorumlardan tespit ettiğim en çok talep alan altcoin'leri seçiyorum. Bu hafta o coin'ler hangileridir? Chainlink, Atom, Neo, Xtz, Ethereum, A D A ve X R P. Bunların analizini paylaşacağım bu videoda. Katıl üyelere özel her gün altcoin videosu geliyor ve her istek alan altcoin'un videosu günlük geliyor arkadaşlar. Bu tarz içerik, içerikleri günlük takip etmek istiyorsanız kanalımıza katılabilirsiniz diyerekten analizimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar, Chainlink'te durum nedir? Her zamanki gibi günlük grafiği açıyoruz ve bakıyoruz. Ne görüyoruz? Tepeler yükseliyor, dipler yükseliyor. Yani yükseliş trendi var. Şu an son dibi zorladığını görüyoruz arkadaşlar, tamam mı? Neresi orası? dokuz nokta yedi dolar. Oran altında bir gün kapanışı gelirse bu sefer alçalan dip yapmış olacak ve bu günlük yükseliş trendi bozulacak arkadaşlar. Ve Chainlink'te düşüş trendi aktif hale gelecek. Şu an buradan denenebilir mi? Arkadaşlar deneyebilirsiniz ama dokuz nokta yedi dolar altında gün kapattı mı temkinli olmak için nakite geçmeniz lazım. Açıkçası almayı önermem. Alırsanız da dokuz nokta yedi dolar altında gün kapatırsa nakite geçmeniz lazım. Şimdi diyelim o gün kapanışı geldi. Hemen mi düşer? Arkadaşlar şöyle de olur. Diyelim gün kapanışı geldi ya böyle. Yeniden yükselir. Ondan sonra düşer. Anladınız mı? Yani siz burada stop yaptınız ya. Belki ardından yükselişe geçecek, diyeceksiniz ki boşuna stop yaptım. Yani arkadaşlar önemli olan böyle dip oluşum, oluşumlarını beklemek. Buradaki gibi bakın. Ondan sonra son dip altına stop koymak. Buradan alırsanız da normalinde dokuz nokta yedi dolar altına gün kapattı mı nakite geçmeniz lazım. Bu şekilde olur. Güvenli almak içinse arkadaşlar, atıyorum Bitcoin'de sert bir düşüş gelirse bugün ve link de düşerse arkadaşlar o tepki yükselişine faydalanmak için deneyebilirsiniz. Ama arkadaşlar günü de dokuz nokta yedi dolar altında kapatırsa sıkıntılı olabilir diyor bu grafik. Bakalım stokastik ne diyor? Stokastik de diyor ki aşırı satım bölgesine girdim. Henüz al vermedim, bekle diyor. Yani arkadaşlar bir al vermesini bekleyeceğiz. Ve bir dip dönüşümü teyit edilecek arkadaşlar. İkisini görmemiz lazım en azından. Hareketli ortalamalar ne diyor ona bakalım bir de.
M A elliyi kırdım diyor. Altında gün kapattım diyor. Bugün de oraya bir yükseldim, kıramadım ve düştüm diyor arkadaşlar. Yani bir tehlike var. M A iki yüze düşmek isteyebilir arkadaşlar. sekiz nokta sekiz dolarlara düşmek isteyebilir. Hemen bugün demiyorum. Önümüzdeki günlerde oralara kadar düşüş mümkün görünüyor arkadaşlar. Ne zaman güvenli alım yerine geçer? Yani ta on üç dolarların üzeri arkadaşlar olumludur. En temizi dediğim gibi günlükte bir dip oluşumunu beklemek, stokastikte de bir al sinyali beklemek arkadaşlar. Bu olmadıkça şu an riskli buluyorum açıkçası. Haftalığa bakalım bir de orada durum nedir? Haftalıkta M A yirmi birden destek alıyor. Bu güzel. Yükseliş için arkadaşlar M A on üzerinde hafta kapatması lazım. on bir nokta yetmiş üç dolar. Ve diğer haftayı da üzerinde kapatırsa arkadaşlar tekrardan yükselişe geçer Chainlink orta vade için. Şu an arkadaşlar bu şekilde. Özellikle şu dip altında hafta kapatırsa dokuz nokta iki dolar. O zaman arkadaş haftalıkta da düşüş trendine geçer. Hedefler yedi dolarlar olabilir arkadaşlar. Öyle tehlikeli durumlar var. Haftalık al vermişti. Şu an tekrar sata hazırlanıyor. Yani arkadaşlar haftalık kapanış böyle sat şeklinde kapatırsa ve da M A yirmi bir altında kapatırsa dokuz nokta seksen dolar civarı, o zaman düşüş teyit edilmiş olur Chainlink'te diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Chainlink'te durum bu şekilde. Gelelim Atom'a. Atom'da durum nedir? Arkadaşlar Atom M A iki yüze düşmek istiyor şu an, tamam mı? Onun bulunduğu yer dört nokta on beş dolar seviyeleri. Hiç test etmemiş orayı arkadaşlar. Tarihinden beri hiç test etmemiş. İlk testi olacak. Genelde böyle ilk testlerde bir tepki alabiliyor arkadaşlar. Yani Atom dört nokta on beşlere geri çekilirse bir alım öneririm. Ve arkadaşlar üç nokta sekize de stop koyarım. Yani o şekilde yapman lazım. Yani dört on beşlerden aldın diyelim. üç seksene stop koydun. Yani arkadaşlar yüzde on civarı stopu göze alman lazım arkadaşlar, alacaksın. Ya da şöyle diyeyim, dört nokta on beşten aldın misal. yüzde beş stopu yaparsın, öyle denersin. Ama arkadaşlar iğne atıp tekrar yükselirse, stopun patlarsa bilemem. Yani şu an gördüğüm M A iki yüze düşmek istiyor. Yani normalinde denenebilir buralardan arkadaşlar, dört on beşlerden. De bu şu anki bulunduğu seviyeden önermiyorum. Günlük stokastik tekrar sata gitmiş. Yani arkadaşlar bakın mesela demin Chainlink'te dedim ya, günlük stokastik al verecek. Böyle bir dip oluşumu olacak. Tamam mı? Burada yapmış. Al vermiş ve dip oluşumu olmuş. Bu şartlar altında alınır misal. Son dip altına stop koyulur.
Yani dört nokta elli yediye stop koydun diyelim. Ondan sonra bakın orayı kırmasına düşüşe geçmiş zaten. Yani bu şekilde yapılır. Stop. Bakalım haftalıkta durum nedir? Yani haftalıkta E M A yirmi biri kırmış. Bakın kapatmış, düşmüş ve tekrar test etmiş. Ardından tekrar düşmüş arkadaşlar. Haftalıkta atom hiç olumlu durmuyor. Ve arkadaş hafta bu şekilde kapatırsa haftalıkta düşüş trendi teyit edilir. Atom beş nokta yirmi beş dolar üzeri hafta kapatmadıkça uzak durulması gereken bir coin diye düşünüyorum. Yani genel trendi bu yönde arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Bekleyin derim. Atom için biraz bekleyin derim. Denemek isteyenler dediğim gibi şuradan alabilir. Ama arkadaşlar fazla tutmamak şartıyla. Diyelim dört on beşten aldın, yükseliyor ya. Şöyle E M A iki yüz nerede mesela? dört nokta ellilerde. Yani şöyle yüzde beş, yüzde on kar alıp çıkabilirsin. Yani o şekilde yapman lazım. Uzun vade, orta vade için daha henüz net bir sinyal gelmedi arkadaşlar. Gelelim Neo'ya. Neo da arkadaşlar günlükte M A iki yüze düşmüş. Bayağıdır düşmüyordu oraya. Görüyorsunuz aylardır düşmüyor ve şu an düşmek üzere. Belki buralar dip olabilir Neo için. on üç nokta seksen beş dolar. Yani oralara gelirse arkadaşlar şöyle yüzde beş stoplu denenebilir. Ve arkadaşlar fazla tutmak gerekir mi? Bir bakalım az sonra oraya. De tekrar diyeyim. on üç nokta seksen beş dolarlara düşerse yüzde beş stoplu denenebilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Neticede önemli bir destektir M A iki yüz. Stokastik sat vermeye hazırlanıyor. Diyelim M A iki yüz altına kapat, e, düştü ve gün kapattı ya. Ve burada da sat verdi. O zaman arkadaşlar M A iki yüzde yüksek ihtimal kırar ve düşüş derinleşebilir. Yani şu an Neo için yani tek olumlu gördüğüm şey M A iki yüze yaklaşmış olması arkadaşlar. Haftalık grafiği açalım. Orada durum ne? Yani hem günlükte M A iki yüze düşmüş hem haftalıkta da M A elli beş arkadaşlar. Bu da çok önemli bir destek. Yani Link, Atom mu Neo mu diye soruyorsanız bence Neo daha güvenli duruyor. Diğer ikisinden. yüzde beş stoplu denenebilir. on üç nokta seksen beş dolarlardan arkadaşlar. İsteyen on üç nokta doksan dolar, doksan beş ve parçalı alabilir.
Ama arkadaşlar yüzde beş stopu da koyun derim. Haftalıkta durum bu şekilde. Haftalıkta yükselişe geçmesi için tam anlamıyla M A onu kırması lazım. O da on sekiz nokta kırk dolarlarda arkadaşlar. Bayağı bir yüksek seviyede duruyor. M A elli beş de kırılırsa haftalıkta bakın M A elliye düşmek isteyebilir. Onun bulunduğu yerde on iki nokta kırklar arkadaşlar. Neo'da durum bu şekilde. Gelelim Ekstazi'ye. Ekstazi için son videomda da dedim. Pek olumlu görmüyorum. Uzak durulması gereken bir coin diye anlattım arkadaşlar. Hala alçalan tepeler yapmaya devam ediyor. Son tepe neresi? Burası. iki nokta sıfır bir dolar arkadaşlar. Oranın üzerinde gün kapatmadıkça olumluya dönmez. Ekstazi. Tamam mı? Dip oluşumu da görünmüyor. Dip oluşumu nedir? İşte şu mesela bir dip oluşumudur. Böyle bir durumda alırsın. Son dip altına stop koyarsın atıyorum. Bakın burada da altında kapatıyor günü. Ondan sonra düşüş devam ediyor. Yani her seferinde denemen lazım. Burada deneyeceğim, burada deneyeceğim, burada misal denemek istiyorsun yani. Günlük alsatçı olarak. Ama bu şekilde de stopunu belirlemen lazım arkadaşlar. Orta vadeciler bu dip oluşumlarını takip etmez arkadaşlar. Şöyle haftalık grafiği açar. Haftalıkta bir dip oluşumunu bakar. Mesela burada olmuş ya, buradan alır. Şura kırılmadıkça orta vade tutar atıyorum yani. Burada da tuzaklık kapatmış zaten. Yani kısa, güzel kar da bırakmış. Mesela e, şuradan aldın ya iki nokta yirmi dolar. Yani yüzde ondan fazla kar bırakmış. Amacın yüzde on kar etmekse bir hareketten, yani bu şekilde yaparsın. Aç gözlü olursan da böyle düşüşe yakalanabilirsin. Ama arkadaşlar neticede orta vadeciler bu tarz dipleri denemek zorundadır. Olmuyorsa zarar eder az bir şey ama bekler arkadaşlar. Diğerini bekler. İlla bir yerden sonra en dibi yakalar. Tamam mı? Haftalıkta sat vermiş stokastik, güzel değil. Ortalamalar ne diyor ona da bakalım. Arkadaşlar hiç güzel durmuyor. M A on, M A yirmi biri kesmiş, M A elliyi kesmiş, M A elli beşi de keserse bütün hareketli ortalamaları kesmiş olur. Ekstazi arkadaşlar basitçene iki nokta kırk beş dolar üzeri hafta kapatamadıkça haftalıkta olumsuza, e, olumsuz olmaya devam eder. Tamam mı? Gelelim Ethereum'a. Ethereum'da geçen hafta analizimde dedim ki üç yüz altmış dolar altında gün kapanışı gelmedikçe panik yok. Bakın hala da gelmedi o kapanış. Niye üç yüz altmış? Bakın son dip orası arkadaşlar. Oran altında gün kapattı mı alçalan dip yapmış olacak. Yani bu yükselen tepeyi yükselen dip Şeyini bozmuş olacak, olayını bozmuş olacak arkadaşlar ve düşüş trendine girmiş olur. Öyle bir durumda da tekrar bir yükselebilir. Sonra tekrar düşer. Böyle böyle düşüş trendine gidebilir. Ya da arkadaşlar zart diye düşer. O da tabii ki Bitcoin'la ilgili. Bitcoin zart diye düşerse Ethereum de düşer arkadaşlar. Yani neticede alçalan dip yapılmamış. Yapılırsa önermem. İlla alacağım diyorsan buradan alırsın misal üç yüz altmış dolar altında gün kapattı mı nakite geçersin. Yani olayın bu olmalı diye düşünüyorum. Hareketli ortalamalara bakalım. Yani son ortalama M A elli arkadaşlar. Oraya iğnesini de atmış dün. Bugün yükselmiş misal. Yani bura önemli arkadaşlar. M A ellinin altında, yani kabaca üç yüz altmış dolar altında kapatırsa önermem. Yani nakite geçmenizi öneririm. Yükselse bile tepki yükselişi önermem arkadaşlar. Tekrar almayı. Sabırla beklenilir. Yükselen tepe yapılmadıkça beklenilir arkadaşlar. Yani ta buralara kadar üç yüz yirmilere bile düşmek isteyebilir arkadaşlar Ethereum. Eğer üç yüz altmış dolar altında gün kapatırsa. Stokastik ne diyor? Tekrar sata gitmiş. Bakın güzel değil bu arkadaşlar. Böyle al yapacak ve şu bölgelere girecek arkadaşlar. Tamam mı? Haftalığa bakalım. Haftalıkta M A on üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Bu güzel ama eğimi de aşağı yönlü. Bu da güzel değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi üç yüz altmış dolar altında gün kapatırsa tekrardan arkadaşlar minimum M A yirmi bire düşer. O da üç yüz kırk dolarlarda arkadaşlar. Eğer haftayı da üç yüz kırk dolar hatta kırk sekiz dolar altında kapatırsa haftalıkta alçalan tepe ve alçalan dip yapmış olacak. Bu da haftalıkta düşüş trendi anlamına gelir arkadaşlar. Şöyle diyeyim, dört yüz altı dolar üzeri hafta kapatmadıkça Ethereum orta vadeli yükseliş trendinde değil arkadaşlar. Tamam mı? Bu, burada kapanış gelirse üzerinde yükselen tepe yapar haftalıkta ve olumluya döner orta vade için. Haftalık stokastik tekrar sata gitmek istiyor. Bakın arkadaşlar şu bölgeye giremiyor. Hemen e, ilk duvardan bakın satışını yiyor. Yani şöyle buralara gelmesi lazım arkadaşlar stokastiğin haftalıkta olumluya dönmesi için Ethereum'un. Gelelim A D A'ya, Cardano'ya. Orada durum ne? Arkadaşlar şöyle bakınca pek hoş bir durum yok. Bakalım, yani birazcık alçalan dip yapmış gibi duruyor arkadaşlar. Şu bölge üzerine atmadıkça neresi orası? sıfır nokta on bir dolar üzerinde gün kapatmadıkça olumlu görmüyorum A D A'yı.
Yani bakın şurada dip varmış. Kapanışı bir alt, daha altında yapmış arkadaşlar. Alçalan dip yapmış. Güzel değil. Yani belki de tekrar yüksek bir obo yapar. Ondan sonra daha sert düşebilir arkadaşlar. Riskli buluyorum. Almak isteyen atıyorum buraya stop koyar ya. O da yüzde yirmi civarı diplerde. Yani ada alınmaz arkadaşlar. Alırsan da riskli bir şekilde alırsın. Yani şöyle bakın burada bir tepe var ya. Burada da tepe, dip. Bakın bura bir destek yeridir. Tamam mı? Çizgiden de görüyorsunuz fiyat çizgisinden. Mesela şura. Yani belki buradan yükselebilir arkadaşlar. Ama belkilerle işimiz olmaz. Ne zaman sıfır nokta on bir dolar üzeri gün kapatır, o zaman ikna oluruz yükselişe. Şu an çok da olumlu durmuyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalara bakalım. Yani hareketli ortalamalarda M A iki yüz arkadaşlar bir altına gidiyor, bir üstüne, bir altına, bir üstüne. Arkadaşlar eğer altında böyle uzun bir kırmızı mumla kapatırsa arkadaşlar tehlikeli olur. M A iki yüzün kırılımı teyit olur. Yani minimum dediğim gibi sıfır nokta on bir dolar, hem de M A yüzümüz günlükte yeşil çizgi oradan geçiyor. Oran üzerinde gün kapatmadıkça olumlu değil adı arkadaşlar. Almak da risklidir. Stokastik tekrar sata gitmek üzere arkadaşlar. Bu da güzel değil. Haftalık ne diyor ona bakayım. Haftalık stokastikte sat vermiş. Güzel değil. Arkadaşlar şimdi M A on mavi çizgiyle M A'nın bir kesişmek üzere bir dead cross'umsu bir olay var arkadaşlar. Bu olumlu olmaz. M A, M A elli beşe de düşmemiş. Bakın oraya bir dokunmak isteyebilir. sıfır nokta sıfır seksen altı seksen beş dolar arkadaşlar. Oralara bir düşüş gelirse oradan bir tepki yükselişi alabilir. yüzde beş stoplu deneyebilirsiniz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır seksen beş seksen altı bölgesine bir düşüş gelirse. Şöyle az bir karla vurkaç yapabilirsiniz. De orta vade tutmak için arkadaşlar bakın tekrar karşımıza çıkıyor. sıfır nokta on bir dolarlar çıkıyor arkadaşlar. Oran üzerinde de bir haftalık kapanış görmemiz lazım. M A elli beş haftalıkta kırılırsa diğer ortalama M A elli sıfır nokta sıfır yetmiş üç dolarlar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Gelelim X R P'ye. X R P'de durum ne? Arkadaşlar X R P'de burada bir ikili tepe var görüyorsunuz. Ve arkadaşlar şu seviye dip seviyesiymiş. Ora kırılırsa aslında ikili tepe formasyonu çalışır. Onun hedefi de aşağı yukarı sıfır nokta yirmi iki dolarlar. Yani oralara kadar bir düşüş gelebilir X R P'de. Tamam mı? Bakalım. Günlük stokastiğimiz ne durumda? Şu an al verme, vermiş arkadaşlar. Öyle gidiyor. Sata dönmemiş. Bu güzel.
Hareketli ortalamalara bakalım bir de. Hareketli ortalamalardan da bakın M A iki yüz. Deminden beri bahsediyorum ya, M A iki yüz. Bakın oraya iğnesini atmış ve tepki yükselişi almış. M A iki yüz mesela sıfır nokta yirmi iki sekizmiş. Oradan alan bakalım yüzde on civarı kar yapmış arkadaşlar. Yani Neo da e, oraya kadar yaklaşmış arkadaşlar. Neo demin bahsettim. Oradan bir tepki gelebilir Neo'da. X R P için arkadaşlar işte bu M A iki yüz altında kapatmaması lazım günü. O da sıfır nokta yirmi iki dolar kabaca. Oranın altında kapatmaması lazım. Pardon. Gelelim haftalığa. Haftalıkta durum ne? Haftalık hala al vermemiş. Yani orta vade yükseliş için şurada bir al görmemiz lazım öncelikle. Ve arkadaşlar bakın M A yirmi biri kırmış ve ardından düşmüş arkadaşlar. Belki bir M A elliye gitmek isteyebilir haftalıkta. Onun bulunduğu sıfır nokta yirmi iki üç yüz yetmiş dokuz dolar arkadaşlar. Tamam mı? Oraya kadar bir düşüş gelirse denenebilir X R P. Ama arkadaşlar haftalık kapanış bu şekilde kapatırsa da bir alçalan dip yapmış olacak. Bu da hoş olmaz arkadaşlar. Yani bakalım bir son tepe sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar arkadaşlar. Oran üzerinde hafta kapatırsa yükselen tepe yapar haftalıkta. Olumluya döner ama şu an arkadaşlar pek olumlu durmuyor. X R P için şura önemli arkadaşlar. sıfır nokta yirmi iki dolar. Oran altında haftalık kapanışlar görmedikçe orta vadede bir problem yok X R P için, uzun vade için yani. Aylığa bakalım bir de. Aylıkta da M A on altında ay kapatmadıkça o da sıfır nokta yirmi iki yapıyor arkadaşlar. Oran altında ay kapatmadıkça orta ve uzun vade için bir problem var gibi görünmüyor. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar.